Arkadaşlar bu videomuzda gen klonlaması ile devam ediyoruz. Bir genin kopyasını oluşturmak için kullanılan yöntemlerin tamamına biz gen klonlaması diyoruz. Tek bir hücreden çoğaltılan ve genetik yapısı aynı olan hücrelere biz klon adını vermekteyiz. Yani seçilmiş bir genin bir vektör içerisine eklenerek bir bakteriye aktarılması ve sonra da bu bakteri aracılığı ile pek çok kopyasının üretilmesine gen klonlaması adını vermekteyiz. Gen klonlaması rekombinant DNA elde edilmesiyle başlar. Daha sonra bu rekombinant DNA bir vektör aracılığı ile istenilen hücreye aktarılır. Alıcı hücreye vektör aracılığı ile genin aktarımı sağlandıktan sonra bu hücrenin çoğaltılması işlemine geçilmektedir. Ve şunu da unutmayın ki genlerin klonlanmasında çoğunlukla bakterilerden faydalanılır. Çünkü bakteriler sağlam hücre duvarları sayesinde olumsuz koşullara dayanıklıdır, hızlı çoğalır, kolay izole edilir, genetik modifikasyonlara uygundur ve ucuz kaynaklarla beslenirler. Arkadaşlar şimdi de bakteriyel plazmitin kullanıldığı gen klonlama basamaklarına bakalım. İstenilen geni taşıyan DNA ile vektör olarak kullanılacak bakteri plazmiti saf olarak elde edilir. DNA üzerinde klonlanacak gen belirlenir. Vektör olarak kullanılacak plazmit ve klonlanacak gen restriksiyon enzimi ile kesilir. Kesilen plazmit ve klonlanacak genin uçları birbirini tamamlayan nükleotitlerden oluşmaktadır ve bu uçlar DNA ligaz enzimi ile birleştirilerek klonlanacak gen plazmite eklenmiş olur. Bu durumda plazmit farklı kaynaktan gelen iki DNA'nın kombinasyonu olduğu için bir rekombinant DNA molekülüdür. Genetiği değiştirilmiş plazmit bakteri hücresine tekrar aktarılır. Bakteri klonunu oluşturmak üzere kültürde çoğaltılır ve plazmite aktarılan gen klonlanmış ve yeni hücrelere de aktarılmış olur. Böylece bir canlıya ait gen diğer bir canlıya yeni bir metabolik özellik kazandırmak amacıyla kullanılır. Genetiği değiştirilmiş tek bir hücreden verimli bitki türleri elde edilebilir. Oluşan türler sonraki nesillere yeni özelliklerini tohumla taşır. Bitki hücrelerine yeni genlerin aktarılmasında kullanılan vektör çoğunlukla bir toprak bakterisi olan Agrobacterium tumefaciens'ten elde edilen plazmittir. O zaman bitkilerde örnek bir gen klonlama aşamalarına birlikte bakalım.
Agrobakteriumun plazmitlerinden birine rekombinant DNA tekniği ile antibiyotik direnç geni ve böceklere karşı direnç geni aktarılır. Bitki yaprağı kesilerek yaralanma bölgesine Agrobakterium bakterisi bulaştırılır. Yaralanan bitki hücrelerinden salgılanan özel bir madde bakterideki diğer plazmiti, ki buna biz B plazmiti diyoruz, aktif hale geçirir. B plazmiti rekombinant A plazmitinin bitki hücresine geçmesini sağlar. Böylece istenilen gen bitkiye aktarılmış olur. Genetiği değiştirilmiş bitki hücreleri antibiyotik ve büyüme hormonu içeren kültür ortamına taşınır. Genetiği değiştirilmemiş bitki hücreleri antibiyotik sebebiyle ölürken genetiği değiştirilerek direnç kazanmış hücreler çoğalır ve yeni bitkiyi oluşturur. Oluşan yeni bitkiler hem antibiyotiğe hem de böceklere karşı dirençli olurlar. Arkadaşlar, hayvan hücrelerinde genetik yapının değiştirilmesiyle hayvanlara yeni özellikler kazandırılır. Böylece biz de şimdi hayvanlardaki örnek bir gen klonlama basamaklarına sırasıyla bakalım. Şunu unutmayın. Döllenmiş fare yumurtaları, ki biz buna zigot diyoruz, dişi farenin döllenme kanalından çıkarılarak deney tüpüne aktarılır. İnsanda büyüme hormonu içeren hücrenin genini taşıyan DNA parçası restriksiyon enzimiyle kesilir. İnsan büyüme hormonu genini taşıyan DNA mikro enjeksiyon yöntemiyle deney tüpündeki fareye ait zigot hücresine aktarılarak rekombinant DNA elde edilir. Böylece fare genomuna yeni bir gen katılmış olur. Yeni özellikteki bu hücreler mikropipetle vakumlanarak taşıyıcı farenin döl yatağına aşılanır ve gelişmeye bırakılır. Rekombinant DNA'ya sahip yumurtalardan meydana gelen farelerin normal DNA'ya sahip yumurtalardan meydana gelen farelere göre daha büyük olduğu görülmektedir. Rekombinant DNA teknolojisinden sanayi, tarım ve ilaç üretimi gibi birçok alanda faydalanılmaktadır. Bu alanlara baktığımızda Rekombinant DNA teknolojisiyle elde edilen insan büyüme hormonu cücelik tedavisinde kullanılmaktadır. Bitkilere aktarılan bir gen bu bitkilerin zararlı mikroorganizmalara karşı direnç kazanmasını sağlar. Az önce antibiyotiğe karşı dirençlilikten bahsettik. Hatta basamaklarını tek tek vermiştik. Bu yöntemle elde edilen bakteriler toksik yapıdaki atık maddelerin temizlenmesinde kullanılır. Rekombinant DNA teknolojisiyle üretilen insülin hormonu şeker hastalarında kullanılır. Rekombinant DNA teknolojisiyle üretilen enzimler deterjan, şeker ve peynir üretiminde kullanılır. Rekombinant DNA teknolojisi ile aşı, antibiyotik, antikor, interferon üretiminden faydalanılabilmektedir. Rekombinant DNA'nın hayvan hücrelerine aktarımı ise 3 şekilde gerçekleşir. Lütfen bu yöntemleri bilirseniz sorularda rahatlıkla cevaplama şansınız olacaktır. İlk yöntemimiz elektroporasyon yöntemi. Hücrelerin bulunduğu çözeltiye kısa süreli olarak yüksek elektrik akımı uygulanması sonucunda hücre zarında geçici deliklerin oluşturulması işlemine biz elektroporasyon yöntemi adını vermekteyiz. Rekombinant DNA bu deliklerden hücreye girer ve böylece de gen aktarımı gerçekleşmiş olmaktadır. İkinci yöntemimiz ise biyolistik yöntemdir. Hücrelerin üzerine çok hızlı hareket eden bir mermi ile ateş edilmesi işlemidir. Mermi DNA kaplı parçacıklar içerdiği için DNA'nın hücre içerisine girmesi sağlanmış olur. En fazla kullanılan yöntemlerimizden bir tanesi ise mikro enjeksiyon yöntemidir. Oldukça ince uçlu iğneye sahip bir enjektör ile hücre zarı geçilip doğrudan hücre zarı geçildikten sonra hücre çekirdeğine rekombinant DNA içeren çözeltinin enjekte edilmesi yöntemine biz mikro enjeksiyon yöntemi adını vermekteyiz. Şunu da unutmayın ki rekombinant DNA'nın bakteri hücrelerine aktarımı transformasyon yöntemi ile gerçekleşmektedir. Şimdi biz şu ana kadar yeni özellikler kazandırmak için klonlama işlemi yapmıştık. Şimdi göreceğimiz konumuz ise canlıların çoğaltılması için yapılan klonlama işlemleridir. Arkadaşlar, çok hücreli organizmalardan alınan tek bir somatik hücrenin kullanılmasıyla genetik olarak birbirinin aynısı bireylerin elde edilmesine biz klonlama adını vermekteyiz.
Şimdi bu amaçla yapılan bir bitkilerde klonlama işlemimiz var. Bir de hayvanlarda gerçekleşen klonlama işlemimiz var. Öncelikle bitkilerdeki klonlamaya bakarsak havucun kökündeki farklılaşmış hücreler alınarak kültür ortamında yetiştirilmiş ve her biri genetik olarak atasal bitki ile özdeş olan normal ergin bitkiler geliştirilmiş. Hayvanlarda sayıyı arttırmak amacıyla yapılan klonlama işlemine bakarsak eğer, memeli canlılarda ilk klonlama 1997 yılında gerçekleştirilmiştir. Klonlama sonucu oluşan ilk memeli olan Dolly, DNA'sını aldığı koyunun genetik olarak ikizidir. O zaman şunu asla unutmayın. Sayıyı çoğaltmak amacıyla yapılan ilk hayvanlardaki klonlama işlemimiz 1997 yılında gerçekleşmiştir. Ve bunun sonucunda klonlanan canlıya Dolly ismi verilmektedir. O zaman Dolly'nin klonlama basamaklarına sırasıyla bakalım. Ergin bir koyunun memesinden bir hücre alınır. Bu somatik hücre genetik olarak bir koyunun oluşması için gerekli bütün genleri içermektedir. Fakat bu genlerden sadece bir kısmı aktif durumdadır. İkinci basamağa baktığımızda meme hücresi besin bakımından fakir bir ortama alınarak hücre döngüsü durdurulur. G0 evresine giren hücrenin bütün genleri aktifleşmiş durumdayken çekirdeği çıkarılır. Üçüncü basamakta ise başka bir koyundan alınan yumurta hücresinin çekirdeği çıkarılır. İlk koyundan alınan meme hücresinin çekirdeği boşaltılmış yumurta hücresinin içine elektrik akımı yardımıyla kaynaştırılır. Elektrik akımı aynı zamanda yumurta hücresinin bölünmeye başlamasını uyarır. Artık G0 fazından çıktık. Mitoz bölünmeler sonucu 6 günlük olan erken embriyo oluşur. Erken embriyo taşıyıcı anne görevi yapacak olan üçüncü bir koyunun rahmine yerleştirilir. Embriyonik gelişimin tamamlanması ile bir kuzu dünyaya gelir ve bu klonlamayla oluşan kuzuya da Dolly ismi verilmiştir. O zaman Dolly'nin basamaklarına gördüysek iki önemli notla videomuzu bitirelim. Arkadaşlar, oluşan kuzu yani Dolly genetik olarak meme hücresinin çekirdeği alınan koyunla özdeştir. Ve Türkiye'de ilk klonlama işlemi 2007 yılında gerçekleştirilmiştir ve klonlama sonucu oluşan kuzuya ise Oyalı adı verilmiştir.